Canlar selamlar. Yeni bir PUBG Mobile gameplay videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Şöyle önüme doğru atlayan biri var. Ahmetçim biraz ters atladın ya. Keşke karşıya gideydin de hala yaşıyor olurdun diyeceğim. Birileri daha geliyor sanki buraya doğru da arkadaşlar. Pompalıyı değiştireyim bence. Oğlum sesler gelip gelip duruyor. Kafamı karıştırıyor. Tamam. Çektim. Diğeri şeye geçti. Helikoptere geçti. Onu salıyorum. Seni yakaladım valla. Lighting. Aa, adam helikopter atladı çıkıyor lan buradan. Çıkabileceğini düşünmemiştim. Adam korkudan harbiden <laughs> kaçıyor resmen yani. Şuradan bir bizonu çekeceğim. Bizon yokmuş ki. O zaman Uzi'yi aldım. Ulan uzaktan harbi bizon gibi gördüm de onu. Aa, aşağısı dolu arkadaşlar. Sen yukarıda ne geziniyorsun ama? Kardeşim böyle yukarıda gezinirsen kilini çekerler bile, haberin olsun. Arkadaşı da şunun arkasında da. İçeriden sesler alıyorum. Çatıya mı çıksam yoksa içeriye mi dalsam diye düşünürken şöyle içeriye doğru kendimi bırakacağım arkadaşlar. Hayır. Baygın. Tek mi onu bilmiyorum da dalmak istiyorum açıkçası. Tek başınaymış, güzel. Ama kask yok mu sende dostum? Ulan vallahi onda da kask yok ya. Oradan lazeri çekeceğim. Lazer kanka 2x değil. Lan lazeri şuraya atmış arkadaşlar. O tabanca ne ya? Girmiş çantaya şeye. Şimdi buradan birilerini görür müyüm diyecektim de sağdan sıkanlar var. Kutuyu açacağım ki kask versin diye canlar. Bu arada sizlerle tekrardan hoş geldiniz. Bana destek olmak için lütfen aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleyen herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Kask bulamamış bir şekilde buradan çıkıyorum ama inşallah pişman olmam diyecektim ki. Dostum senin kaska ihtiyacın var biliyor musun? O yüzden bir seviyede olsa alacağım onu. Şimdi içeriden bir ses verdi. Lan bu ses nereden geliyor? Asansör sesi. Muhtemelen duydunuz da. Çatıya çıkacağım ya abi. Önümde biri var. 2 saattir bir sağa bir sola gidiyor hain. En azından çatıya çıktığımızda şeyi de görebileceğiz arkadaşlar. Dışarıdan gelenleri de görebileceğiz ama bir saniye. Tamam. Neredesin dostum sen? Geziniyor buralarda demiştim değil mi size? Çok gezinme crazy. Çılgın bir adamsın zaten. Aha. Lan. Son anda duydum seni. Vallahi var ya o AFK'yı vururken bir tık kafam karıştı arkadaşlar. Ölenler geri gelebilir. Ben şu AFK'nın da kilini çekeyim de. Kaldı geriye 2. Bir tanesi de tam karşıda ama düzgün sprey çıkartamayacağımı fark ettim. Sıkarken fark ettim yemin ederim. Şimdi bu ölenler geri gelecek mi? Çok önemli bir soru. Biri geldi. Umarım böyle bir 30 kişi daha gelir. Ya ben bu modda bir türlü rekor kıramıyorum arkadaşlar. Yani elimden geleni yapıyorum ama olmuyor ya. Bakarsanız bu videoda olur. Neden olmasın? Tam aşağıdan bir ses aldım da. Nerede o? Ön tarafta. Ne yapıyorsun lan orada? Aha.
Aldım botu. Birini de çekeyim, arkada kalmasın da. Çok yakın girdi. Niye bu kadar yakın girdin ki? Arkadaşı var lan bunun. Net arkadaşı var da bu arada. Kili çektim. Tamam. İçeride bir kişi gösteriyor. Lan ne alaka? 4'tü sayı az önce. Sanki bir de burada birini daha duydum yani arkadaşlar. Belki oranın arkasındadır. Bir bomba deneyeceğim. Bombanın oraya gitmesi biraz zor ama. Aha. Bunu aldım. Tamam, kilimi de çektim. Kanka tekrardan bir ses versen diyeceğim. Sayı yine arttı. Bak niye artıyor böyle biliyor musun? Aşağıdalar diye. Şimdi gidince göreceksiniz. İki kişi en az burada. Ama nasıl gittiğimiz de çok önemli şu an. Sağlı sollu sağlı sollu gidiyorum. Neredesiniz? Daha da mı uç kısımdalar? Neredeler lan bunlar? Vallahi kendimi şuradan bırakıyorum arkadaşlar. Görebilmek adına ama maalesef ki bu tarafta değil. Tahminlerimizin dışında bir olay gelişiyor. Meka'yı çağırdı oha. Alanın ta ortasındaymış lan. Nasıl fark etmedim ben geçerken? Sesini bile duymadım vallahi arkadaşlar. Şimdi ama birazdan karşılaşacağız diye düşünüyorum. Mesela buradaymış. Meka'yı sen mi çağırdın kanka yoksa bir arkadaşın daha mı var? Yukarıya çıkacağım. Pencereden belki burayı daha net görebiliriz diye de. Bir paraşüt sesi alıyorum. Doğru duyuyorsam. Aynen çatıya indi. Orayı lootluyor. Lan canı bir be. Duramadım ki. Adam akıllı sprey çıkartamadık. Hayır. Problem değil, problem değil. Üstüme rushlayacak mı sizce? Tamam. Atladı. Yapma işte, bırak bunu ya. Neyse ben de geri geleceğim abi. Arkadaşlar tam olarak aynı yere geldim. Biraz uzağa bıraktı ve şu an adam çıkıyor mu? Meka gözüktü küçük haritada. Vallahi çıkmaya çalışıyor sanırım. Ah be, bir saniyeyle kaçırdım. Gördüm, sıkmadım ha. Vallahi billahi var ya. İçeride bir kişi daha gösteriyor ama. Acaba bunun arkadaşı mı yoksa başka biri mi diyor? O da gitti. Vallahi onun da sayısı gitti. Bakalım bu meka geri dönecek mi ya buraya? Bence dönmez gibi ama. Aha. Tamam o meka zaten. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurayı lootlayalım. Biz de hızlıca buradan çıkalım o zaman. Famas vermiş. Famas'ı boş ver. Scarly alınabilir. Ama Honey Badger'la ikisini birleştiriyorum. Burada ne var? Sağdan ses aldım. Onu belki oraya gideriz. Sırt roketi bulduk. Tamam. Biraz mermiye ihtiyacım olacak ama. Canlar valla direkt Toki tarafına, School tarafına dönmek zorunda kaldım. 3 tane mi 4 tane mi adam ne var lan orada? Tamam. Biri de yere yattı.
Killerimi çeksem diye düşündüm ama adama sıksam daha mı mantıklıydı sanki? Problem yok. Of çok güzel. 1 vs 3 attık lan. <laughs> Alakasız yani, hiç beklemiyordum böyle bir olay yaşamayı burada da. Lootlarına çökmem lazım. İnşallah bunlar çatıştıkları kişilere vurmuşlardır. Çünkü öyle bir açıktan gidiyorum ki. Umarım sorun yaşamayız. Hemen lootlarına çökeyim ben. Direkt gittiler. Bence canlanma kartları yoktur. Tahminim o yönde. Eğer olsaydı baygın olarak kalırlardı zaten de. Bir saniye. Bunlarda niye adam akıllı loot yok lan? Bu arada Toki'den de ses aldım arkadaşlar da M416'yı çekiyorum. Vallahi bir şekilde Toki'ye de yetişirsem güzel olur da arkadaşlar araçla çıkmayı düşünmüyorum. Bir saniye. Gördüm adamı. Render bug'ından bir şey gözüküyor da oradan. Ha, taşmış abi. Taşmış. Ben adam zannettim de. Tamam, tepeye çıkalım bence, tamam mı? Bu tepeden Toki'den birkaç kişi bayarsak o zaman içeriye dalma şansımız olur. En azından güvenli bir şekilde dalarız. Şimdi gideceğim, 4 kişi çıkacaklar karşıma. Öyle olunca sorun oluyor ya Toki'de. Yani tek başınıza 4'ünü falan indiremiyorsunuz orada kolay kolay. Şimdi burada kimse yok zaten. Çatının boş olduğunu görüyorum. Çatı neden boş? Sesler geliyor oradan ama. Allah Allah. Tamam, atladım sırt roketini tekrardan. Bir gidelim bakalım. İçeride mi yoksa alt tarafta mı çatışıyorlar? Altta olabilir diye şimdi bir düşündüm de. Ses yok. Burada var. Kaçtı herif. Tek başınayım lan o. Bu kadar olayı tek başına yaşamış olamazsın sen, değil mi dostum? Ya da herkesi vurdun mu? Ne yaptın yani? Of, güzel döndü. Tamam. Biri daha var. Ne yapıyor? En alt katta da çıktı dışarı. Nasıl bir planın var lan senin? Arkadaşlar bir şeyler deniyor ama gördüm. Tam olduğu yerde kalırsa belki uçar. Kötü bomba değildi bu arada da. Geri çekildi muhtemelen oradan. Bakalım aynı yerde mi? Allah gitti geldi gibi diye düşünüyorum da. Yok yok yok, içeriye geçmiş. Kardeşim böyle olmaz ki. Ulan burayı da zaten mezarlığa çevirmişsiniz. Gösteriyorsan göster yani. Sorun yok, hadi. Şuradan bak bir daha. Birine keskin denedi sanki de. Kime denedi lan o keskini? Aha. En alt katta. Oğlum bir yerinde durmuyorsun ki. Yerinde dursan halledeceğiz de. Şöyle indim arkadaşlar. Güzel.
Allah. Ölümü koparttı. Bu sefer yedi. Aa, Talung. Talung'u hatırladınız mı arkadaşlar? Ben hatırladım da. Bir bot var. Bot mu lan bu gerçekten? Yo, gerçek. Aha. Az önce vurduğum çocuk. Toki'deydi. Toki'den aşağı bakıp vurduğumuz çocuk. Taluk da bizi uzay üstünde vuran hain herif ya. Ne almış? Drop silahları çıkmamış mı lan? FAMAS vardı. Demek ki o da FAMAS'ı sevmiyorsa. Şimdi Toki'yi temizledik. 19 kill'deyiz. Yani orada ölmesek çok farklı bir kill sayısında olabilirdik arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şuradan Meka'ya geçiyorum. Alanı nereye vermiş? Aa, değişik bir alan var lan. Main son tarafına falan kapatabilir. Orada da bir tane Meka var da bir gidip onunla karşılaşalım ya. Bir boks maçı yapalım. Vallahi bunlar birbirine girdi. Sağda da solda da bir tane buggy durdu. İki kişi bakın arkadaşlar orada. Ben de bunların üstüne gitmeyi tercih ettim ki daha sonradan başımıza bela olmasın aldım. Çok güzel. İçeri kaçsaydı sorun yaşardık. Bir daha onu çıkartmakla falan. Bekle bekle bekle. Bekle birader, daha kaçamazsın da. Crazy. Aa, Crazy'yi de hatırladım bir yerden. Allah seni de vurmuştuk kardeş. Sakin sakin. Şuradan hemen koşuyorum. Ne oldu? Hemen içeri kaçtın. Hain herif. Sol tarafa bakın arkadaşlar. Oha. Mekanın canı azaldı da bayağı. Nasıl yapalım? Şöyle yaptım. Problem değil. Çocuğu vurmam lazım. Tamam. Seni oradan çekemiyoruz ya. Oha be. Sakin. Kitimi döneyim. Kitimi dönmeme izin ver. Tamam. Sıkıntı yok. Bomba gelir mi diye bakıyorum da herhalde atmazlar bombaya. Buraya nasıl atsınlar? Sırada karşıdaki üçlü var arkadaşlar. Bu üçlüyü Toki'deki vurduğumuz üçlü değil. Eminim onlar değil. Düştü lan. Bilgisayar tam o esnada dondu, bir şeyler oldu da. Kask yelek bir şey çıkar mı buradan? Oo, benim kaskım yeleğim çok sıkıntıda arkadaşlar. Oha. Ben bu esnada telefon biri aradı da şimdi kapattım. Maçı bitireyim, geri dönüş yaparım ona her türlü de zaten. Nasıl oynayacağımı şaşırdım ya. Bu baygını kaldırdılar. Benim bir şekilde yakın girmem lazım da. Nereden geçersem geçeyim görecekler arkadaşlar bunlar. Yoksa tamam tamam. Atıyorum kendimi ön tarafa. Bu evin oradan var ya içeriye. Hayır. Ramazan gitti. Geliyor. Bir gelmeyin lan.
Problem değil. Canı az onun da. Tamam. İki baygın, son adam içeride. Bomba değil. Hayır ya. Bu nereden çıktı ya? Lan dur. Bitiriyor. Şuraya cover aldım. Tamam kardeşim, sen ona bak. Sen ona bak. Adamsın. Görmedi beni. Kilini çektim. Aa, temiz mi lan? Arkadaşını kaldırmamış. Oha. Nasıl yaşıyorum ben hala bilmiyorum ama kask yelek hiçbir şey kalmadı. <laughs> İnanılmaz bir fight'tı burası var ya gerçekten. Arkadaki bütün her şeyi bozuyordu az kalsın da. AMR var. Aldım AMR'yi. 8x'imizi bekletiyorduk vallahi onun için zaten. Şöyle yapalım, aktaralım her şeyi. Boş şeylerden kurtulalım. Bir enerjimizi falan da basalım. Kaldı geriye iki kişi de bu aşağıdaki bayıldı. Yani o taraftan birileri daha gelebilir. Ya da şey mi vardı lan acaba? Kişisel şok cihazı mı vardı? Bilemiyorum. Bu heriflerin lootuna bakayım diyeceğim. Acaba içerideki diğer adamını niye kaldırmadı? Orada armutluk yaptı diyebilirim yani. Yani kocaman da alan var ha. Benim bu adamları bulmam biraz zor olabilir arkadaşlar. Markete uğrasak nasıl olur ama? Bir fişek çıkartır mıyız? 282 paramız var. Harbiden bir markete uğrayacağım ya ben. Şöyle Yasnaya'ya kadar geldim. Buradan yelek, kask her şeyimizi tazeleyip çıkmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Bir de içimden bir ses bu heriflerin karakol tarafında olabileceğini söylüyor ama eğer yoksalar ben zaten oraya geçip atacağım fişeğimi. Böyle hafif hafif kafayı kaldırsak gözükürler mi? Allah, çatı boş gibi arkadaşlar. Lan çatıda adam var. Gördüm. Tam uçtaydı. Bir saniye. Orada kalmaya devam etse uçardı ha bu arada. Net uçardı. Son anda fark ettim. Yoksa arkadaşlar büyük sıkıntı bizi beklerdi. Şuradan bir bomba. Venom. Ah be Venom. 7 AMR'yi. <laughs> Çok iyiydi. Bir tane buggy sesi. Yok, araç. Hop. Bir şey atamadık ama sıkıntı yok. İkinci maçta atarız. Ulan bu benden önce mi iniyor? Arkadaşlar bu benden önce iniyor olamaz değil mi? Silah bulursa bittik. Şurada Uzi var. O da silah bulacak ama. Hadi bakalım. Tamam. O da baygın. İki silahlı olan da baygın şu anda da.
Üçüncüsünü beklemiyordum. Tamam Victor. İyi ki aşağı düştün kardeşim. Seninle uğraşmak istemezdim açıkçası. Burada vektör var. Onu alacağım. O etraf bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık. Buradan UMP'ye geçtim. İçerisi dolu da atlar mıyız ya? O, bu kadar da hızlı atlayacağımızı ben de düşünmemiştim. Allah. Dal abi dal. Kim neredeyse artık yakalayacağız diyeceğim de. Tamam, baygın. Bu burada tek miydi? Bilmiyorum ama biri daha geldi. Gelsin bakalım. Tam sağımda. Tamam. Sol arka. Yukarıda gibi. Belki atlar. Hadi atla kanka. Hay atlamayacaksan niye numara yapıyorsun bize? Buraya mı geleceksin? Gel hadi. Oho senin numaralar. Allah! Ulan adamı vuracağım adamı kaçırdım, gördün mü? Yapacak bir şey yok. Onu salacağım ama. Buradan oynamaya çalışsam ölme ihtimalim çok yüksek. Tamam. Bunu aldık geçerken. Yukarısı dolu. Acaba içeride var mı ya? Şu kamera odası mı? Ne denirse artık oraya. Bilemiyorum. O taraftan gitmeyi tercih etmedim ama ben. Ön tarafa oynayacağım. Anasını hariç çatıya çıksak da fena olmaz. Çünkü o soldaki adam mesela nereye gitti, tamam mı? Çatıda onların hepsini görme ihtimalimiz olacağı için çok seviyorum ya burayı. Aşağısı gözüküyor. İki kişiler. Solda kimse yok. Aşağıdakini şimdi sıkabilirim bence. Çünkü kili açacak, alacak bir açım da vardı. Bir saniye. Allah. Ne oluyor? Düştü lan aşağı herif. Niye aşağı düştün kanka? Bilmiyorum ama adam ne güzel sprey attı lan oradan. Geliyor. Tamam. Biri daha gelecek bence. Geliyor musun? Şunu vurdunuz mu ya? Oradaki adamı vurdular mı acaba arkadaşlar? Fark edemedim ki. Şu ipi kullansa duyacağım diyecektim ki. Kullandı, vazgeçti, bir şeyler yaptı. Ben bir kit döneyim. İkisi arkadaş belli ki. Bir planları var. Aynı anda ipi kullanalım falan diye mi düşünüyorlar? Eğer öyle bir planları yoksa benim onlara açı alacak bir şekil bulmam lazım. Tamam. Yürümeye başladılar. Tam önlerini keseceğim birazdan. Kaçış şanslarının sıfır olduğunu düşünüyorum açıkçası. Mesela bu şekilde. Oğlum soldaki direkt öldü. E bunlar o zaman teaming mi yapıyordu? Oha. Meka'yı çağırmış biri. Meka'yı çağıran nerede şimdi? Bir enerji basayım da. Orayı yatmış olabilir mi ya? Bilmiyorum ki. Böyle sağlı sağlı ilerleyeceğim de. İki kişi kalmış. Şu ikisine ölmek istemiyorum açıkçası ya.
Ses vermiyorlar hiç. Aa gördüm. Aynen kardeşim. O kadar kolay ölecektim ben de. Hadi canımı azalttın, üstüme gel. Bombayla geliyor. Bombayla geliyor. Bombayı doğru atamadı ama. Ya beni hala orada zannediyor olamazsın herhalde Gavi. Gavi'nin bir arkadaşı vardı arkadaşlar. Onu bulmadan Meka'nın lootuna da bakma şansım sıfır. Aha buldum lan adamı. Vallahi burada. Geliyor üstüme. Yo gidiyor. Nereye gidiyorsun? Kaçmaya mı çalışıyorsun? Azmi. RPX Hazmi. Arkadaşlar 11 kill ile burayı temizliyoruz. Lootlarımızı alacağız. Mekamızı atlayıp direkt rush'a başlayacağız. Bakalım ne verecek. P90. Bu arada yeni bir P90 deseni gelmiş oyuna. Alsak mı almasak mı arasında kaldım açıkçası. MG'yi de çekiyorum burada. Lan güzel şeyler verdin de. Şimdi ikisinin arasında bırakacak bizi yine. Oha, çift MG mi yapsam? Yok tamam, böyle kalsın. Bu arada canlar akşam yayınlarına gelmiyorsunuz ya. Yani uzun vadede bir planım var. Hem gameplay yayınları hem VS yayınları hem e-spor maçlarını izlediğimiz yayınlar. Akşam 7-8 gibi başlıyor. Hani sizlerden ricam müsait olduğunuzda gelin bu yayınları birlikte izleyelim. Şimdi Tokyo'ya geldik biz de. Bu adamı çekseydim güzel olurdu da. Hemen ineceğim. Tamam. Arkadaşı için çok hızlı geldi diğer Atro da. Atro'cum valla ölümüne geldin. Haberin yok gerçekten senin ya. Bunu attım. Aşağıdan gelenin bot olabileceğini düşünüyorum ama yok lan. Niye durdu ki bot orada? Ha durdu, ne yaptı? Loot falan bulmuş olabilir. Şimdi 3x'i falan alayım mı ben buradan? Çanta çok dolu. 2 tane kiti bırakacağız. Şimdi her şeyi alır. Biri daha geliyor da sesten çıkartmaya çalışıyorum. O da bot gibi. Burada MG'nin mermisini harcamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tamam. Sağdaki kim? O da ayak sesi verip duruyor da. Sağa koştu. Şu odaya girdi. Bekle kardeşim beni orada. Hiç kıpırdama, tamam mı? Seni duymamışım ben. Yani anladın mı? Seni hiç duymamışım. Ama şu bombayı yersin. Uçarsın. Nasıl uçmuyorlar? Oha be. 3-4 tane de MG mermisi yedi düşmek için. Oğlum haz mı? 2 saniyede nasıl geri geldin sen? Az önce vurmuştuk biz bu çocuğu.
Az önce mi vurmuştuk lan? Vallahi hatırlayamadım ki. 16 kill. Hızlı oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. Her yeri rushlayacağım şimdi. Canlar sizlerden bir ricam var. Bu PUBG Mobile şikayet yeri falan varsa gelin birlikte, tamam mı? Oyuna bu kadar gereksiz olay getirmemelerini gerektiğine dair bir şikayet yazalım. Bak ben varım. Benimle beraber olanlar da yorumlara abi ben seninle beraberim bu şikayette bulunurum. Mesela bunlar ne kanka, atılmıyor. Şu boya da ekstrem bir durum bence. O da atılmıyor. Çantayı böyle görünce sinirim bozuluyor çünkü benim yani. Aha, yemin ediyorum Meka bana doğru geliyor. Az önce çıktı oradan da havada olabilir. Eğer havada değil yere indiyse karşılaşacağız. Farmın orada. Aynen şu tam önümde. Bekle beni, geliyorum. Saklanma ama sakın ha. Sakın saklanma. Burada. Aha. Arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım. Kur'an çarpsın. Hem meka var hem adamlar falan var. Ama bak sen bana sıkıyorsun kardeşim. Sen bana sıkıyorsun. Canım da sıkılıyor böyle olunca. Elinde de MG var kanka. Dur ben bunu elimden bırakmayayım da. Yoksa MG ile canımızı okuyacak. Tamam. Hemen kilini alacağım. Şu evin içinde bir kişi daha var da. Mekalı'nın peşine mi düşsek bilemedim. Aa, bu Mekalı'yı vurdular. Tamam sen onu vur kanka. Ben onu ezip kilini alayım. Bir de seni tutayım. Gavi. Ulan Gavi. Senin mekanın canını okudular da ben kurtuldum valla. Şurada kalan son adamı da çekiyorum arkadaşlar. Burayı çok güzel hızlı bir şekilde çözmüş olduk. Bunun da kiliyle beraber 20'ye ulaşıyoruz. Fiva gitti. Ama ve lakin şey olmuyor ya. Direkt gitmiyorlar yani. Ekiplerinde hala adamlar var da. Şu aşağıdan gelen ses. Sakın botsa vurma ya. Kanka botsa 2 saniye vurma lütfen. Alacağım onu. İlk gerçek adamı alacağım. Ki botları indirmesin diye. Tamam o gitti. Şunu ezdik. Kili geldi. Bir de şurada baygın var. Bunu da o adam vurmuştu. Onu da aldık mı güzel olacak valla. Acaba uzay üssü dolu mudur? Ya bu adamlar da muhtemelen oradan çıktı da. Bir yine kontrol etmek lazım ya. Şuradan da geçerken bakacağım yine. Aha. Bir tane gördüm. Yarım meka gördüm. Muhtemelen önüme doğru şey atacak. Füzeleri atacak da kaçmaya çalışıyor. Kanka nereye kaçıyorsun? Ya hadi uğraştırma be. Kaçsa yakalamayız ki. Yakalayamayız arkadaşlar. Vallahi karşılaştık. Böyle yapabileceğini düşünmemiştim de. Tamam yan yan gidiyorum ki bana sıkmasın. Güzel biri gitti. Arkadakini aldım. Aa, arkadakini bıraktık mı yanlışlıkla? Yok. Tamam. Baygın. Kardeş seni de şöyle alabilir miyim? Çok iyi.
Siz var ya müthiş denk geldiniz ya, yemin ederim. Beni sen de uğraştın bayağı bir kardeşim ama sıksa belki daha çok iş yapabilirdi. O yüzden diyorum abi. Böyle bir durumda mecha ile karşılaşırsanız sıkın abi. Bütün mermileri yardırın. Canı az olabilir. Siz belki birden patlatabilirsiniz. Hiç belli olmuyor. Oğlum az önce o tepeden indim. Kimse yoktu ya. Şimdi de sıkmaya başladılar. Kimler kimlerle kapışıyor orada bilmiyorum da yetişmem lazım. Acil yetişmem lazım. Solda gördüm adamı. Allah, mekanın da canı az da. Canlanma kartımız yok. Arkadaşlar. Tam bu bot. Orada da gerçek var da bir saniye. Şunu alayım. Oğlum mekaya sıkmaya çalışıyorsun da <laughs> kendi canından oldun ya. Ya bu kadar mıydı önemli olan? Evet, bu kadar da önemliydi aslında da. Tek şanssız tarafı yani inip hızlıca onu indirmem oldu arkadaşlar. 27'ye 16. Aklımda deli deli sorular. Yetişirsek kaç kill daha? 12 kill daha arkadaşlar sadece. Ulan 12 dediğim de oyunda zaten kalmış 14 arkadaşlar. İşin zorluğunu oradan anlayabilirsiniz ve bu marketin orada ben render bug'ından birini gördüm. Durmadım. Direkt dalıyorum. Ölme ihtimalim de var. Onu da göz önünde bulundurarak arkadaşlar. Şuradan çıkarsam. Hayır. Allah. Tam bu esnada bu tarafa dönmesi onun için büyük bir şanstı aslında da. Sanki köprünün oradan da mı sıkan oldu lan bana? Şöyle bakayım. Bir araçla... Aha gördüm. Adamı gördüm evde. Aa, araç da benim oraya gitmeme izin vermeyecek mi? La vurmayın birbirinizi. Gözünüzü seveyim. Vurmayın birbirinizi. Gitti. Kaldı tam 12 kişi ama benim 11 kile ihtiyacım var. 11 kişi kaldı. 11 kile ihtiyacım var. <laughs> Yetişmeyecek ya. Ne yaparsam yapayım abi. Bu mod varken benim rekor kırma ihtimalim neredeyse yok arkadaşlar. Bir saniye. Bu adam diğerlerine sıkarken indirebiliriz ya. Oha, 3 kişi var. Tamam. Yok yok yok. Buradan kaçış yok. Araç nereye gitti lan? Araç da vallahi ilerledi sanırım da. Küçük loot'una bakıyorum hemen. Atlıyorum buradan. MG'nin mermisi değişsin de sonradan biriyle tam karşılaştığımız esnada sorun yaratmasın bize. Ya vallahi çok uzun yol yaptım ama arkadaşlar kimseyi bulamadım. Sonra buradan da geçmiştim de içimden bir ses acaba içeride bir yerdedirler de az önce ses mi vermediler, kendilerini mi göstermediler dedi. Sanırım öyle bir durum da yok. Hani çok fazla kasıyor olmasına rağmen kimseyi göremiyorum ve bu aracın yakıtı bitmek üzere. Saçmalıyorsun ya. Aha, sonunda birilerini bulduk.
Tamam. O da gitti. Of. Saniyeler içerisinde 1 vs 3 diyeceğim de. Arkadaki bunlardan değilmiş. Direkt atladım abi. Güzel şeymiş lan bu araç. Ne kadar hızlanıyor? 86'lar falan mı? Yok, o zaman kötü kardeşim. Ama birden hızlanma özelliği var. Oha, iyiymiş lan. Acaba bundan sonra mekanın sadece kafasını mı kullansak <laughs> arkadaşlar, ne yapsak? Aha. Vallahi var ya, tahmin ettim burada olacağını. Çünkü dışarıdan aracını gördüm. Dur bir saniye. Bundan bir kurtulayım ben. Arkadaşlar. Uçta mı bekliyorsun? Yoksa? Vallahi uçta bekliyormuş ve ben öldüm. Şaka gibi ya lan, var ya, tahmin ettim de. Yani en iyi ihtimalle kill rekorumuzu egale ediyorduk arkadaşlar. O da tatlı olabilirdi de bilemedim ya. AKL direkt aldı. Ben orada enerji mi basıyordum? Kit mi basıyordum? Ne yapıyordum? Neyse, tatlı maçlar oldu. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Bana destek olmak için aşağıdan video like atmayı, yorum atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Destekleriniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.